Herkese merhaba arkadaşlar. Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda değerli dostlar MS 2.5 gol üstü taktiğini göstereceğim. Önemli bir taktik. Takip ettiğim arkadaşlar taktik genelde gelen bir taktik. Takip ediyoruz, birçok maçlarda geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar taktiği göstermeden önce videomu beğenip MSAG'den yorum yapmanızı rica ediyorum. Paylaşmanızı rica ediyorum. Destekleriniz bu şekilde çıkarsanız çok sevinirim. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Lütfen desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim maçlarımıza. Yani oynanan maçlar üzerinden göstereceğim. Arkadaşlar aklınıza yatması açısından. Fiorentina arkadaşlar Lazio karşılaşmasına bir bakalım. Ya bu maçta 2.5 gol üstü neden bitmiş? Şimdi 1.50 oran çıkmış. Oran düşük olması gerekiyor makul şartıyla. Arkadaşlar tek yapmanız gereken gol arkadaşlar şıkkından, gol şıkkından tek ve çift arkadaşlar oranlarına bakmanız. 1.75, 1.64 bu şekilde olması gerekiyor. 2-3 golün hemen hemen yani 2'nin altında arkadaşlar 1.70 ile yaklaşık 1.85, 1.90 o civarda alanda olması gerekiyor. 1.84 ve maç 2.5 gol üstü bitmiş. 4-0 bitmiş arkadaşlar. Şimdi bu maça bir bakalım. <clears throat> Portekiz ligindeki Aruga Famalicão neden 2.5 gol üstü bitmiş? Bakın bir de yüksek yakalayabilirsin. Bakın 2.08 orana bakın. Bu şekilde yakalamanız önemli bakın. 2-3 golü 1.79. Çok güzel uyuyor. 1.75, 1.65 bakın. Tek ve çife bakın. Tek bitmiş. Maç 4-1 bitmiş. 2.5 gol üstü gelmiş. Soçkurt maçına bakalım. Yani birçok örnekleri var. 1.65 oran çıkmış. 2-3 golü bakın 1.80. 1.76, 1.63. Yani bunu da alabilirsiniz. 1.75 üstü bir tık. Orası da iki tık aşağıda. Teki çiftli arkadaşlar. 1.63 1.65. Çok güzel. Bu şekilde de yakalayabilirsiniz arkadaşlar. İdealdir. Bakın 2.08. Bu da ilk yarı 0-0 bu maçı takip ettim. 1.73, 1.57. Bakın 2-3 golü 1.77. Ama burada tek çift farklı. Bunlar da geliyor. 1.73, 1.57 arkadaşlar. Bunları birçok örnekleri var. Bunları ben kayda almıştım. Cruzeiro Vasco maçı vardı geçen. Bakın 2-3 golüne bakın 1.76. Tek çift 1.67, 1.63. Bunlar da genelde geliyor. 1.67, 1.63 arkadaşlar. Onları da kaçırmayın. Bak işaretlemişim. 2-3 golü 1.81. Tek çiftine bakın 1.79, 1.61. Bunlar da çok ideal bir şekilde geliyor arkadaşlar. 1.75, 1.65 değil yani bir üstü civarı 1.80 olmayacak. Bu şekilde tek çift 1.74, 1.76. Bakın 1.75, 1.65 gibi düşünün. Yani o şekilde aslında da 1.74, 1.66 olarak gösteriyorlar.
Bu da 1.74 1.65. Bakın maç 3-1 bitmiş. 2-3 golü 1.87. 1.90 ve arkadaşlar dediğim üzere 1.75 arasında olması gereken o civarda olursa çok ideal olur. Bakın 1.80, 1.74, 1.61, 1.66 arkadaşlar. Real Betis Girona maçı 2-1 bitmiş. 2.5 gol üstü. Madrid Real Madrid karşılaşması vardı bakın geçen. Maça bakın 2-3 golü 1.80, 1.75, 1.65. Bakın 2.5 gol üstü bitmiş. Yani bunun oranı gayet güzeldi. Brent Arsenal maçı vardı 3-0 bitti. 1.86. 1.74, 1.76 bakın 1.75, 1.75, 1.65 gibi düşünün. 3-0 bitmiş arkadaşlar. Reims Monaco maçı vardı 1.87 2-3 golü. 1.75, 1.75 arkadaşlar. Tek çift bakın görüyorsunuz. Maç 3-0 bitti arkadaşlar. Çin Ligi vardı Sandport arkadaşlar. 1.76 2-3 golü. 1.69, 1.61 yani 1.70, 1.61 düşünün. Yani o şekilde de geliyor. 1.70, 1.61 de ideali kaçırmayın. 2-3 golü 1.77 bakın. 1.69, 1.60 hemen hemen dediğim üzere 1.70, 1.61 arkadaşlar. Bu şekilde maç 3-0. Bakın bunda tek çift. Yani bunda oranlar çıkmıyor. Sadece bu şekilde gösteriyor. 1.68, 1.62'de geliyor. Tekten 1.68 şeklinde gelmiş arkadaşlar. 2-1 bitti bu Arap Ligi'ni aldığı o maç arkadaşlar. 1.85 bakın 1.90'a çok yakın yani 5 oran. 1.68, 1.62. Bu da ideal olarak geliyor. Tek çift olarak geliyor arkadaşlar. Ferenze Oliveirense arkadaşlar karşılaşması. 1.70, 1.60 bu da çok güzel. Yani dediğim üzere 1.69, 1.61 yapıyorlar ya. 1.70, 1.60 o da geliyor arkadaşlar, ideal. Bu maçta 2-2 bitti. 1.83 2-3 golü. 1.69, 1.61 arkadaşlar görüyorsunuz. Maç 2-2 bitti. Böyle birçok örnek var arkadaşlar. Gördüğünüzde değerlendirebilirsiniz. Önemli olan takip etmeniz. Yani bakmanız önemli. Bakın 1.95 yani böyle 2-3 tane 1.95 2 oranı yakalayın. 1.76 güç golü, 1.71 1.58 yani burası aslında 1.60 olarak düşünürse 2 oran var. 2 oran 1 oran baz fark etmez ama 3-4 oran varsa oynamayın. Yani 1.60 olarak düşünün. 1.58'e alın. Tekin oranı normalde 1.70 bakın 1.71 olarak çıkmış. Yani bu şekilde alınabilir arkadaşlar. Yani bu şekilde görürseniz oynayın arkadaşlar, değerlendirin. Bakın 2.5 gol üstü 1.35, 1.93, 1.69, 1.70. 1.70, 1.70 yani maç 3.5 gol üstüne gitmiş. Ya farklı bitebiliyor bazı maçlarda 1.35 zaten. Böyle oranlara tabii ki de oynayabilirsiniz. 1.92 bakın 1.76, 1.74, 1.65, 1.75, 1.65 ile 1.74 ile 1.65 arkadaşlar. Fena çalışıyor. Felaket bir şey yani. Bunu gördükten sonra ya maç 2 gibi bitmiş. Yani efsane, oran da yüksek. Bazı maçlarda 2 tane 3 tane yakalasanız 1.72 1.57 yani yakalasanız deli gibi kazanabilirsiniz arkadaşlar.
Dediğim oranları şey yapmayın. Bunlar farklı arkadaşlar. 1.68, 1.62 bunlar da aslında şey yapıyor da takip etmek gerekiyor. Bazı şeylerde takip edin tek çiftlere. Genelde arkadaşlar. Ama bunun bir taktik şeyi de var. 2.5 gol üstünün farklı şeyi yöntemi de var ama bu yöntem harika. Bunu gördükten sonra çalıştığını 1.67, 1.63 çalıştığını gördüm. Gerçekten ideal. Efsane bir taktik. Efsane de geliyor arkadaşlar. Birçok maçta da zaten ben yakaladım. Bundan da hala ekmek yemeye çalışıyoruz. Yani kazanıyoruz. Birçok idealden 1.89. Bakın burada tek çift açmamışlar. Bazı maçlar açmamışlar ama dediğim üzere efsane çalışıyor. Fener maçı mesela 5-4 bitti. 2.5 gol üstü 36, 1.95. Bak 1.70, 1.69, 1.70, 1.70 ideal. 1.95 de olursa 2-3 golü değerlendirin. Bu şekilde. Bakın 1.68 2-3 golü Ümraniye. Kayseri 1.75 1.65. Bakın 1.75 1.65'i kesinlikle kaçırmayın derim. Gördüğünüzde bu şekilde oynayıp kaydedip bakıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. 2.5 gol üstü MS 2.5 gol üstü taktiğimiz bu şekilde arkadaşlar. Lütfen MS arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayalım. Kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir taktik videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.